Anlaşıldı merkez. 71. Yeşil renkli marka model veremiyor vatandaş. Öncesinde tehlikeli araç kullandığı şeklinde bilgi var.
Böyle bir söylenti, sadece bizimkisi söylenti durumunda ama yetkili kişilerden, resmi ağızlardan herhangi bir bilgi almadım. Almadan onun yorumunu yapmamız, hani kapatıldı, kapatılacak böyle bir karar verildi yorumunu yapmamız yanlış olur. Ama bir gerçek var ki ortada, bölgemizdeki TTK Armutçuk müessesesi herhangi bir şekilde kapatılır, lağvedilir veya özelleştirilirse zaten Tema Madenciliğin buradaki tesislerini kapatmasıyla %30 küçülen ekonomimiz zannederim yerle bir olur artık. Onu bir rakam da veremiyorum. Çünkü hala böyle beldemizde başlıca geçim kaynağı TTK Armutçuk müessesesi. Burada yerleşen insanlarımızın da %30'u zaten TTK lojmanlarında oturan TTK çalışanları. Diğerleri de diğer arkadaşlarımız da gençler, özellikle bölgemizdeki gençler TTK çalışanı. Hemen kapandıktan sonra bölgemizin para kaynağı şu anda TTK Armutçuk müessesesi.